Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mina Tüner, tekrardan hoş geldiniz diyorum canlarım. Bugünkü güncel enerjimizde arkadaşlarım ne yapıyoruz? Eril enerjimizi ve dişil enerjimizi karşılıklı konuşturacağız. Uyumlanmanız için arkadaşlarım abone olup tüm bildirimleri tıklamanız gerekiyor ve benden her daim haberdar olabilmeniz için bunu yapmanız gerekecek arkadaşlarım. Şimdi gözlerinizi kapatın. Eril enerjinizin ismini 3 kere söyleyin. Eril enerjinizin ismini 3 kere söyledikten sonra Eril'in sizlere karşı bakış açısında ne söylemek istedikleri, sakladığı sırlar, ilişki vurgularında nasıl bir enerji içerisinde olacakmışsınız göreceğiz. Şimdi dişil enerjiyseniz arkadaşlarım, dişil enerji olan arkadaşlarım da aynı şekilde ismini 3 kere söylüyorsunuz dişil enerjilerinizin. Size karşı düşüncesini, bakış açısını burada bize aktaracak. Hadi bakalım. Hemen biz de burada uyumlanması için hangi konulardan bahsettiğini sizlere de sunacak canlarım. İlk önce eril enerjinin düşüncelerini yorumluyorum. Hemen erilleri yorumladıktan sonra dişil enerjilerin size karşı bakış açısı, düşünceleri, ilişki vurguları neyse karşılıklı konuşturuyoruz açıkçası arkadaşlar. Evet. Eril enerji diyor ki, dişil enerji, eril enerji diyor ki dişiline. Ben diyor seni düşünüyorum. Yatıyorum, kalkıyorum. Yatarken, kalkarken düşüncemde uykuyla uyanıklık arasında aklımdan geçen tek şey sensin. Şu an öyle bir çıkmazın içerisindeyim ki bu düşünceden nasıl çıkacağım? Ne yapacağım? O kadar kararsız, o kadar bilinç altında seni düşünüyorum ki. Ama bazı sıkıntılarım var. Sıkıntılarını birazdan anlatacak bize. Ne gibi sıkıntılarım var? Eril enerji dediğinde kendi ailemle alakalı iç sıkıntılarım var. İç huzursuzluklarım var. Bunlar hem parasal, etrafımda hem kemirici insanlar, aynı zamanda da sinsilikler çalıştırıyorlar resmen. Üzerimde öyle bir ağırlık olduğunu hissediyorum ki çıkmazın içerisinde o kapıdan içeri girmek gerçekten istemiyorum. Çok belirsizim. Tek istediğim şey seninle bazı şeyleri taçlandırmak. Ama benim bu belirsizliklerim, düşüncelerim Arkaya dönük oluşum, kararsızlıklarım kendi hanemden kaynaklı olduğunu sadece bilmeni istiyorum. Aslında bir nevi sen de benim düşüncelerimi düşünüyorsun. Aynı pencereden bakıyoruz olaylara ama benim bazı avukatlık, mahkemelik yahut beklediğim bir takım olaylarım var. Kendi iş fonksiyonlarında kendisi de bazı arkadaşlarımızın kendi eyleminde avukatlık, mahkemelik bir takım olaylarının olduğunu söylüyor. Sana gelmek istiyorum ama bağlarımı düşüncemde sen varsın, sana gelmek istiyorum ama kendi bağlarımla bir şeyleri koparıp atamıyorum. Koparıp atamadığım şeyler öncelikle benim hem parasal konular hem de evle alakalı bir takım sıkıntılar beni iç huzursuzluklara itiyor. Öyle bir tökezlemiş durumdayım ki şu anki ruh halimde çıkmazın içerisindeyim. Ciddi anlamda olumsuzluklar ve basiretsizlikler yaşıyorum. Evet diyor, düşüncemde sen varsın. Bir takım da böyle sana ulaşmak istediğim olaylar var. Sana kavuşmak istiyorum. Ama öyle sırtımda yükler var ki, öyle tökezledim ki şu anki enerjimde. Sana nasıl geleceğim? Nasıl bu sırtımdaki yüklerden kalkacağım? Gerçekten inan bilmiyorum. Aşk ve tutku besliyorum. Sana karşı aşk ve tutkum hiçbir zaman değişmedi. Bazı arkadaşlarımızın aklındaki kişinin kendi ailesiyle alakalı evlilik çerçevesi altında ciddi sorunlu bir döngü içerisinde olduğunu, o yüzden düşünce enerjisinde evet size karşı aşk ve tutku beslediğini, arada tek sıkıntı ortak noktalarınızda yahut onun enerjisinde adalet çalıştırdığını, çocukla alakalı bazı konularda netlik kazandıramadığını söylüyor. Ben burada sadık olan aklınızdaki kişi aslında diyor seninle bazı şeyleri taçlandırmak istiyorum. Ben diyor sadece sana sadığım, duygusal bağlarda bir mucize gibi girdim benim hayat enerjime ama 18 enerjisi verdi. Belki bu ay 18 ay içerisinde geçmiş vurgulardan ya da 18 yıllık bir ilişki geçmişinizden gelen bir bağ. Yani ben diyor sen benim hayatımda olduğun sürece sana hep sadık davrandım. Söylediklerimde, düşüncelerimde her zaman dürüstüm diyen, ciddi anlamda seninle bir şeyleri taçlandırmak istemek için ben bu aşka ve bir tutkuya adım attım. Ama inan Yani bir buçuk, iki yıla yakın bir ilişkinin içerisindeyseniz öyle bir kafa karışıklığı yaşıyorum ki son zamanlarda, özellikle 6 gün ya da 6 hafta içerisinde bendeki değişimi görmüşsündür. Arkadaşlar aklınızdaki kişi size gelmek istiyor. Kafası o kadar çok karışık, o kadar çok böyle bir engel çıkıyor ki gelme noktalarında. Evet diyor, geleceğim diyor ama bir tutulması var, gelememesi var. Ya da düşüncelerini size karşı serbest bırakamaması gibi bir bağı var. Neden kaynaklı bu derseniz, kendi ailesinden, kendi yaşam alanından kaynaklı olduğunu da söyleyebilirim. Bana sorarsan senin için tekrar adım atmak, şans dilemek, tekrar birlikte olmak istiyorum. Ama o kadar çok sıkıntılar içerisindeyim ve tökezleme enerjisindeyim ki bazı konuları saplantı haline getiren bir takım insanlar var hayat enerjimde. Aklınızdaki kişi yani eril enerji diyor ki arkadaşlar, net bir şekilde toparlayacak olursam bana, ben diyor benim hayatıma müdahale eden bir başka bir dişil enerji var. Bu dişil enerjiden kaynaklı diyor bir şeylerin önüme sunulması, durmadan böyle hani birine durmadan şey yaparsın ya, önüne atarsın, yakaladığın ya da onun utanç duyacağı bir şeyi tehdit edersin. O anlamda, o kavramda bir şey var. Eğer diyor ben diyor bir takım adımlar atarsam, aceleci davranırsam tökezlemeler yaşarım. Tökezlemeye yaşamamak adına biraz zamanı aldım. Evet, sana gelmek çok istiyorum. Benim tutulmalarım var. Bendeki değişimi de fark ettin. Kafam çok karışık diyen, aynı zamanda geçmişle alakalı bir şeyin tekrar önüne çıkması, geçmişte yaşamış olduğunuz yahut yaşadığınız bir takım kavramlar varsa, yakalanmalar, utançlar yahut güvensizlikle alakalı bir takım problemler, aklınızdaki kişi yani eril enerji nedir bu? Geçmişte unutulan bir para, bir borç, işle alakalı kayıplar, ortaklarla alakalı sıkıntılar, bir takım tartışma enerjisi, bunun üstesinden gelememesi ve tökezlediği bir alan içerisinde olduğunu söylüyor. Yani ben bu kadar yükün üstesinden nasıl gelirim, nasıl kalkacağım? O kadar çok şaşkın, o kadar çok sıkıntılı bir enerji içerisindeki kendisi. Evet diyor, sana karşı diyor, aklımdasın, sana tekrar gelmek istiyorum.
Geliş enerjisi arkadaşlar 8 ve 18 gün içerisinde diyelim biz bunu. 18 Kasım'da olabilir. Ama adım atacağım. Sana karşı aşk ve tutku besliyorum. Ama iç huzursuzluklar yaşıyorum kendi alanımda diyen bir eylem var arkadaşlar. Kendi vurgusunda. Ve diyor ki seni o kadar çok özledim ki aşk ve tutkum hala daha devam ediyor. Bir takım böyle tökezlememe rağmen diyor insanlar ne der ne düşünür benim gerçekten umurumda da değil. Sadece benim tek sıkıntım, tek enerjim sana kavuşmak isteyişim. Ama diyor yani böyle bir beni sadece düşman olarak görmeni istemiyorum. Şu anki bulunduğum durum bu şekilde diyen bir aklınızdaki kişi, yani eril enerji var arkadaşlar. Hemen dişil enerjiye baktığımda dişil enerji diyor ki evet diyor, ben de seni düşünüyorum. Ben de seninle ellerimi kenetlemek, serbestçe, rahatça bir şekilde senin yanımda olmanı istiyorum. Ama ben senin elini ne kadar çok sıkı tuttukça sen o kadar çok bırakmandan, yani ben senin için her şey yaparım diyorsunuz dişil enerjiler. Ama ben seninle bu yola girerim ama sen beni yarı yolda bırakırsan. Ben sadece bunun enerjisindeyim, bunun kaygısındayım. Ben diyor senin elini sımsıkı tuttum ama şöyle baktığımda beni bazen çok ikilemde bırakıyorsun. Ben diyor her zaman sana sevgimi sunmuşken sen beni hep yalnız bıraktın. Bazen bana beni öteledin, geciktin yahut imkansızı sundun önüme. Evet diyorsunuz. Ben diyor sana dişil enerjiler maddi ve manevi konularda her daim yardımcı olmaya çalıştım. Senin sıkıntını, para sıkıntın olsun, ailevi sıkıntın olsun. Bunların hepsinin üstesinden birlikte geleceğimizi de aktardım sana. Ama sen her zaman özlediğini söylemene rağmen hani sana sadıktım diyorsun ya, bence sen tamam sen beni özledin. Lakin diyorsunuz sen sanki parayı özledin. Sen sanki hani başkasına daha çok önem veriyorsun. Beni bu yüzden çok ikilemde bırakıyorsun. Yani para senin için bu kadar mı önemli dediğiniz bir noktayla karşı karşıya kalan dişil enerjilerimiz var. Hani bu kadar da olmaz enerjisindesiniz. Evet diyorsun, hani herkes eşit değildir. Herkes aynı da değildir. Ama ben senin yapmış olduğun hatalarını bile kabul etmişken insanlar sana kötü enerjilerde konuşmuş olsa bile O sıkıntının ardından hep ben senin güzel enerjilerle, hani bak bu daha iyi olur, şöyle olur, sen üzülme. Hep böyle olumlu ve pozitif enerjilerde yanında olmaya çalıştım. Tek amacım seninle kavuşmaktı. Ama geçmişten gelen bir bağımız var bizim seninle kopamayan. Evet, şu an sıkıntılar yaşıyoruz. Belki bu sıkıntılarımız ailelerden gelen bir sıkıntı, atalardan gelen bir sıkıntı. Ama ki diyor, ben diyorsunuz ki dişil enerjiler, ben diyor artık bir şeyleri göstermek istiyorum sana. Senin de geçmişinle alakalı bir şeyleri görmen gerekiyor. Yani kendi alanında sendeki o sıkıntıyı, geçmişinden gelen bak bir takım sıkıntılar içerisindesin. Bunu fark etmen gerekiyor diyorsunuz. Hani hep uyarıcı enerjilerde gitmesiniz. Hem destekleyici hem uyarıcı. Ama ne yaptıysam ne yaptım, ne yap? Yani ben sana elimden gelen her şeyi yapıyorum ama ne yaparsam yapayım sen dolu yerden değil boş yerden bakıyorsun. Ben senin için hani daha ne sunabilirim, daha ne gösterebilirim sana diyorsunuz. Ve burada aklınızdaki kişiyle alakalı tekrardan gideceksen, biteceksen biz tekrar birlikte olmayalım. Çünkü sana artık gerçekten güvenemiyorum. Evet diyorsunuz ki yani arkadaşlar bazı şeyler ortaya çıkmış olabilir ama aklın, yani başka bir dişil enerji benimle çok uğraşıyor. Bunun da farkındayım. Bu engelleri aşmak istiyorum artık. Bu durumdan, bu algıdan ben de çok sıkıldım diyen, bulunduğum ortamdan ya da bulunduğum enerjide ben mutlu muyum sanıyorsun diyorsunuz dişil enerjiler. O yüzden <laughs> ben sana ne kadar çok, senin ne kadar çok yanında olmama rağmen sen benden hep kaçış enerjisindeydin. Şimdi diyorsun ki hani geleceğim ama kaçacaksan gelme. Ben bak böyle mutluyum. Ben senin yokluğuna, kaçışına alıştım. Tam bu alışmışlığımı yaşarken tekrar gelip beni üzme, beni yarım bırakma. Ya tutacaksan benim elimi diyorsunuz. Toparlayacak olursak arkadaşlar daha detaylı. Benim elimi tutacaksan sımsıkı tut. Eğer gevşek tut bırakacaksan, tekrar gideceksen, kaçacaksan diyorsunuz. Hiç tutma. Çünkü ben o kadar alıştım ki senin her zaman gelmeli gitmeli vurgularından. Ya diyorsunuz ki dişil enerjiler, ben sana tamam senin istediğin o parasal konularda hani bir takım kendi enerjime destekçi olmaya çalıştım ama elimden gelen bu kadar. Ama sen daha çok fazlasını istersen benden çok fazla bir şey bekleme. Yani benim ederim bu kadar. Yani sen daha fazlasını almaya çalışıyorsun kendi alanından.
İç huzursuzlukların varsa, mutsuzsan o alandan çık diye sana defalarca kez söylüyorum. Ama sen kendin yürümeyi seçiyorsun, kendin yapıyorsun. Bak diyorsun ki ben diyor işte tökezledim şu an diyorsun. Geçmişte de sen bunu yaşadın. Aynı şeyleri tekrar tekrar yaşıyoruz biz, farkında mısın diyorsunuz. Ya ben tekrar bitirmek istemiyorum. Ben netlik kazandırmak istiyorum bu ilişki enerjisinde. Evet diyor, ben de sana kavuşmak istiyorum ama artık senin şu engelleri, yani senin hayatına takıntılı bir başka bir dişil enerji var ya, ondan tamamen kurtulup da benim hayatıma girmeni istiyorum. Bir takım sıkıntılar yaşarız yoksa. Ben de senin yanında mutluyum. Ben de seni unutamadım. Ben de seni özlüyorum. Ama gideceksen ya da bu eli sımsıkı tutacaksan kal. Kalmayacaksan lütfen hayatıma tekrar girme. Beni üzmene müsaade etmek istemiyorum artık diyorsunuz dişil enerjiler. Çünkü çok yardım etmişsiniz. Hep yanında olmaya çalışmışsınız. Aklınızdaki kişi bazen sizin kafanızı çok karıştırmış. Çünkü neden? Gitmeli gelmeli enerjiler yaşatmış size. Ne gibi? Aklınızdaki kişi, yani eril enerji için, ya sen artık bu sıkıntıyı çekmek zorunda değilsin. Bak bir şeyleri söyle artık. Bir şeyleri diret artık. Nedir? Ailesine diretmesini istiyorsunuzdur. Yahut kendi alanında, kendi hanesinde mutsuzdur. Artık netlik kazandır. Yani geçmişteki bağlarından kurtul, arın. Yani sen böyle giderse biz tekrar böyle ayrılmalı, barışmalı ya da gitmeli gelmeli enerjiler içerisinde olursak hem sen zarar görüyorsun, tökezliyorsun, hem ben de çok üzülüyorum. Biz yine aynı şekilde hani çok güzel, her şey çok mükemmelken bugün iki gün sonra biz tekrar bak kavga ederiz ya da ayrılırız düşüncesinde olmak istemiyorum. Bana netlikte geleceksin. Çünkü ben bu enerjide, bu algıda olmak istemiyorum diyorsunuz. Ya dişil enerjiler o kadar çok sıkıntı ve o kadar yalnız kalmışsınız ki ne olacak şimdi? Ne yapacağız biz? Bizim ilişkimiz ne boyuta ilerleyecek? Çaresizlik ve belirsizlik içerisinde. Yani çaresiz demek istemiyorum. Yani her şeyin bir çaresi vardır tabii ki ama aklınızdaki kişinin evet düşüncesinde telefonla apayrı konuşması, yaptığı hareketler apayrı olduğu için sizi çok düşündürüyor. O yüzden demek istedim. Evet, paraya çok önem veren bir insansın benim gözümde. Çünkü sen paradan kaynaklı net sonuçlar alamıyorsun.
Nedir? Hani mahkemeyle alakalı sorun yapıyorsun. Kendi ailenle alakalı sorunları önüme çıkartıyorsun, sunuyorsun. Ve ben artık benim için bir şeyler yapmanı istiyorum. Hani biz tekrar barışacaksak, tekrar şans isteyeceksin, tekrar geleceksin ya biz barışacağız yani barıştık ya diyelim. Aynı şeyleri, aynı sorunları yaşayamayacağımız ne malum. Yani çünkü ben sana defalarca kez şans versem bile her şey yine çok güzel olacak. 2 gün sonra tekrar aynı şeyleri yaşayacağız ve ben bunu yaşamak istemiyorum düşüncesinde olan dişil enerjilerimiz var. Şimdi arkadaşlar. Ah ah. <laughs> Hemen şuradan netlik enerjilerinize bakalım daha detaylı. Arkadaşlar şimdi ben burada şu neden açtım derseniz, biz ne yaptık burada? Hem dişili hem erili bilinçaltlarını konuşturduk. Şimdi ortak enerjilerinizde neler olacakmış onları soracağız. Söyleyecekler. İletişimlere geçeceksiniz. Eril ve dişil çok yakında iletişime geçecek olası gelecekte. Hatta aynı ev, aynı çatının altında kalmaya kadar gitme enerjisinde uyum içerisinde olacaklar. Nasip vurgularınız bir ama bir teklif bekliyorsunuz. Hani bu nedir? Evlilik teklifi, çıkma teklifi, duygularını, düşüncelerini dile getirme, iletişimlerini artık aramasını, engellerin kaldırmasını. Aynı evin içerisinde yaşamakla alakalı, sizin istediğiniz boyutta size gelmesiyle alakalı bir boyutla karşı karşıya kalacaksınız. Ama bir şeyin sonuçlanması gerekiyor. Bir bitişin olması gerekiyor bu sonuçta. Neyin bitişi? Aklınızdaki kişi bir şey tercih yapmak zorunda. Ya bir şeyi tamamen bitirecek. Bu neyi bitirecektir? Ortaklığı bitirecektir. Yıkım aşamasındadır. Hanesini bitirecektir. Ve bir dost enerjisi arkadaşlarım. Sizin bu durumunuzu bazı arkadaşlarımızın karmik enerjileri de çok yoğun. Dost enerjinizden aldığınız bir haberle, bir iletişimle ortak bir nokta kararı, ortak bir iletişim enerjisi altında bulunabilirsiniz. Olası gelecekte. Aklınızdaki kişiyle aranızda yol mesafesi ya da şehir mesafesi olabilir. Çok yakında bu yolculuk enerjisinde bir kavuşma sağlayacaksınız. Özlem gidereceksiniz. Bir çatı altında buluşma enerjisi altında bulunacaksınız. Evet, siz onun için çok önemli, çok değerli bir erkeği, bir erilin hayatında olması istediği bir dişil enerjisine sahip bir kadın, bir dişilsiniz. Ama öyle bir sıkıntı var ki, öyle bir bitiş var ki bazı arkadaşlarımızın Daha önce şu anda ayrılık enerjisindesiniz ve hayatına başka bir dişil enerji aldığını söyleyen arkadaşlarımız var. Ve bunu görmüş ve duymuş olan arkadaşlarımızın çok yakında da ayrılık haberlerini alacaklarını da söylemek istiyorum. Evet, tekrar ayrılık yaşayan arkadaşlarımız olası gelecekte bir birleşmeyle kavuşacaklar. Eğer evlilik enerjisi ya da bir beklenti içerisindeyseniz aklınızdaki kişi size bir ciddi bir boyutta adım atacak. Aklınızdaki kişiyle bir ayrılık çerçevesi içerisindeyseniz şu anki enerjinizde başka bir dişil ya da başka bir eril enerjiyle birlikte olduğunu öğrenebilir. Tek sorun bir geçmiş muhabbeti, geçmiş sorunlarınız, yaş farkı, evlenip ayrılması yahut bir takım sıkıntılar, ailesel kavramlar, bunların hepsi sonuçlanacak, çözüme kavuşacak ve adımlar atılacak diyebilirim. Arkadaşlar bilginiz olsun. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Sevgi, sağlık ve ışık ile kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.